Saltanat sistemi devam etseydi şu an ne olurdu ki? Düşünmek bile istemiyorum yani. Düşünmek bile istemiyorum. Bir tane adam olacaktı başımızda. Bizden kullarım diye bahsedecekti. Çünkü onun mülküyüz. Hayal etmek istemedim. Yani tebaa isen padişahın kulusun sen. Adamlar Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olduklarını düşünüyorlar. Halifeler. Yani Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olduğuna inanan adam sana neler neler yapmaz. Ya İngiltere'deki olayı da ben anlamıyorum. Kraliyet ailesi öyle süs diye duruyor. Düğünleri oluyor, bir milyar kişi izliyor. Cenazeleri oluyor, bir milyar kişi izliyor. Olayı ne bu İngiliz kraliyet ailesinin anlayabilmiş değilim. Ne yani? Ya süs değil bence de, evet. Öyle dediğime bakmayın. Bence bir güçleri var hala. Ama ya boş iş, boş iş. Bana ne senin akraba evliliğinden doğma yamuk suratlı veletinden? Niye bu haberlere çıkıyor, herkes ondan konuşuyor? Bana ne? Bunlarda şey yaygındır bir de. Miras çok bölünmesin diye aile içi, sülale içi evlilik. O yüzden yamuk yumuktur suratları onların. Bizde öyle bir sistem gitmez. Bizde geriye dönüş olur çünkü. Öyle güçlü bir saltanat ailesi Cumhuriyet'in yanında varlığını sürdürsün istemezdi. İyi ki sürülmüşler. Türkiye'de olmaz o. Türkiye'de şu an bile bir tane padişah torunu bir herif var ya. Tövbe yarabbi. Yani I Q altmış falan adamda. Hani ona kul olmaya hazır ve nazır milyonlar var ülkede şu an. Ha, bal satan. Bizde olmaz moruk böyle şeyler. Hayır. Bizde olmaz. Saltanat da iyi ki kaldırılmış. Halifelik de iyi ki kaldırılmış. Yani diyorum, Türkiye'de yaşayıp bir insanın Atatürk'ten nefret etmesi kadar irrasyonel bir şey olamaz. Tamam, çok bayılmıyorsun anlarım. Çok sevmiyorsun anlarım. Okey. Ama nefret duyuyorsan sende bir tuhaflık vardır babacığım. Allah razı olsun. Evet. İnşallah imanlı ölmüştür. İnşallah.